Merhabalar, ben Ayhan Mert Demet. Urban Capital Grup Teknoloji Anonim Şirketi'nin kurucusuyum. Bugün sizlere şirketimizin amiral gemisi ürünü olan ExportAlfa'dan bahsetmek istiyorum. ExportAlfa yaklaşık 10 yıllık ihracat, iş geliştirme ve ticari yazılımlar üzerine olan birikim ile yapay zeka teknolojilerinin harmanlanması sonucu hayat bulmuş bir ihracat otomasyonudur. İhracatın ülkemiz için bu kadar önemli olduğu ve yapay zeka teknolojilerinin hayatımızda bu kadar yer kapladığı bir dönemde ExportAlfa ihracat yapmak isteyen firmalar için benzersiz bir çözüm sunmakta. Yapay zekanın gücünü kullanarak gerçek zamanlı müşteri verilerine erişebileceğiniz, tekliflerinizi ve müşterilerinizi bulut tabanlı, lokasyon bağımsız bir sistemden yönetebileceğiniz ve şirketinizi tanıtan bir web sitesini aynı sistem içinde oluşturabileceğiniz bir yapı düşünün. 10 yıllık ihracat ve ticari yazılımlar üzerine olan tecrübemizde ihracatçının ve üreticilerin yaşadığı problemleri, pazarda bulunan diğer ürünleri analiz ettik ve insan müdahalesinin dışında kullanıcılara kolaylık sağlayacak teknolojik çözümler ürettik. ExportAlfa, yapay zeka destekli web kazıma teknolojisi ile güncelliğini yitirmiş gümrük verilerine alternatif olarak kullanıcılarına güncel veriler sunmaktadır. Dünyada bulunan şirketlerin %56'sının dijital bir varlığı yok iken Export Alfa'nın kullandığı yapay zeka ile pazar araştırmalarınızda en güncel verilere ulaşabilir, gümrük kodlarınızı aramalar yapabilir, tekliflerinizi tek bir platform üzerinden yönetebilir ve şirketinize dijital bir varlık oluşturabilirsiniz. Bu sayede tek bir platform üzerinden domain ve hosting masraflarından kar ederken ek bir takip yazılımına gerek kalmadan erişmiş olduğunuz müşterilerinizi yönetebilir, gümrük kodlarını kullanarak yapay zekanın desteğiyle pazar araştırmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yapay zeka teknolojilerini hayatımızda bu kadar alan kapladığı bu dönemde ExportAlfa ile siz de şirketinizi uluslararası pazarlara açabilirsiniz. Ankara, Ostim Teknopark'ta bulunan firmamız, ihracatçının ve ihracat yapmak isteyen firmaların ihtiyaçlarını analiz ederek sürekli yeni teknolojiler kullanarak kendini geliştirmeye devam etmektedir. Bu gelişim kısa vadede yerel pazarlarda ve yurt içinde, uzun vadede uluslararası pazarlarda ve önümüzdeki 10 yıl içinde borsaya açılma hedefiyle devam etmektedir. Amacımız toplanan fonlar ile yapay zekayı eğiterek ihracatı daha kolaylaştırabilecek ve erişilebilir hale getirecek teknolojik çözümler üretmek. Şirketin diğer faaliyet alanları arasında kapsamlı CRM ve ERP yazılımları, isteğe özel yazılım çözümleri yer almaktadır. Gelir modelimiz ürünlerimizin satışı ve abonelikler üzerine kuruludur. İhracat süreçlerini tamamen dijitalleştiren Üreticilere ve ihracat yapmak isteyen şirketlere insan faktörü olmadan yapay zeka çözümleri sunan bir şirket olmayı hedefliyoruz. Ülkemize, ihracatçımıza, üreticimize ve ekonomimize katkı sağlamak istiyoruz. İşte bu yüzden sürekli gelişen şirketimiz fonangels ile birlikte fonlama turunda. Bu başarıya siz de ortak olmak ister misiniz? Gelin üreticimizi birlikte ihracat ile tanıştıralım. Gelin ülkemizi uluslararası pazarlara açacak bu devrime birlikte ortak olalım. ExportAlfa, fonangels ile sizlerle bir araya gelmek için yatırım turunda.
Burası fonangels.com.